Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizi bugün Edirnekapı Sur içinde bulunan Kariye Camisi'ne getirdim. Biliyorsunuz bu ülkede en büyük zalimlik, en büyük mezalimlik İslam'a, müminlere, Kur'an'a ve camilere yapılmıştır. Kur'an yozlaştırılmış, yasaklanmış, müminler istiklal mahkemelerinde dar ağaçlarını boylamıştır. Camiler, sayısız cami, kimisi ahır mı yapılmadı, kimisi satılmadı mı, kimisi yıkılmadı mı? Affedersiniz, söylemekten imtina ediyorum. Meyhane mi edilmedi, ümumhane mi edilmedi, parti binası mı edilmedi? Evet, tek parti diktasının 1945 yılında tabi bazı eserler var, tarihi eserler niteliğini taşıdığı için onları da müze yapmak suretiyle camiden kapatmıştır. Bunlardan malum biliyorsunuz 89 senedir müze olan Ayasofya'ydı. Çok şükür onu ibadete açtık. Moira Zeyrek Camii var ve yakın zamanda 2024 Mayıs ayı içerisinde 1945'ten 2020 yılına kadar müze olan, 79 yıl müze olarak kalan Kariye Camisi gerçekten restore edilerek cami hüviyetini kazanmış ve müminlere hizmet vermeye başlamıştır. Aslında 2020 yılında cami statüsünü kazanmış ama 3-4 yıldan beri restorasyon çalışmalarından dolayı ancak 2024 Mayıs ayı içerisinde açılmıştır. Bu zulümleri unutmadık, unutmayacağız. Evet, cami içerimizden resimlerde, videoda çekeceğiz.